Babaannem yanarak öldü dün gece. Götümü parmakladım her gece. Nigma çağırdı Fortnite'a. Gökten siktim yaramla. Sigmalar geldi evime, otuz bir çektik her gece. Babaannem geldi evime, bizi yaktık dün gece. Skibidi attı dün gece. Sinirden götümü parlakladım her gece. Sonra evime geldi, ne güzel götümü sikti. Kasılacağız diye girdik Fortnite'a. Şiir yazdım babaanne adında. Yanlışlıkla yaktım babaannemi. Siktim sıkarla herkesi. Siktim sıkarla herkesi. Siktim sıkarla herkese. Babaannem her gece. Götümü parmakladım her gece. Nigma çağırdı Fortnite'a. Götten siktim yaramla. Sigmalar geldi evime, otuz bir çektik her gece. Babaannem geldi evime, bizi yaktık dün gece. Skibidi girdi attı dün gece. Sinirden götümü parmakladım her gece. Sonra evime geldi, bir güzel götümü sikti. Kasılacağız diye girdik Fortnite'a. Şiir yazdım babaanne adında. Yanlışlıkla yaktım babaannemi. Siktim sıkarla herkesi. Kasılacağız diye girdik Fortnite'a. Şiir yazdım babaanne adında. Yanlışlıkla yaktım babaannemi. Siktim sıkarla herkesi. Kasılacağız diye girdik Fortnite'a. Şiir yazdım babaanne adında. Yanlışlıkla yaktım babaannemi. Siktim sıkarla herkesi.
Babannem yanarak öldü dün gece. Götümü parmakladım her gece. Nigma çağırdı Fortnite'a. Götten siktim yaramla. Sigmalar geldi evime. otuz bir çektik her gece. Babaannem geldi evime. Biz de yaktık dün gece. Skibidi greedy attı dün gece. Sinirden götümü parmakladım her gece. Sonra evime geldi. Bir güzel götümü sikti. Kasılacağız diye girdik Fortnite'a. Şiir yazdım babaanne adında. Yanlışlıkla yaktım babaannemi. Siktim skarla herkesi. Siktim skarla herkesi. Siktim skarla herkese. Sıkan herkese. Sıkan herkese. Sıkan herkese.